القيوم لا الشيطان الرجيم. بسم الله صدق الله. Ramazan ve dayanışma. Muhterem Müslümanlar, sıkıntısını giderirse Allah da kıyamet günü onu hez, hız kesmeden devam ettirmek kardeşliğimizi daha da hafifletecek geleceğe ümitler yürüyeceğiz inşallah.
Herkes çok çalışıp çok başarılı olmak için, başarılı olmak için çok çalışma sözünü veriyor musun? Söz veriyor musunuz? Söz başkanım, çok çalışacağız diyor musunuz?
Eşhedü enne Eşhedü enne.
Allah kabul etsin. İlk defa oruçtan kim var aranızda? İlk sen misin? İleride senin kaç? Yok. Ben teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum, tamam? Evlerinize selam. Kaç kişi ilk defa tutuyor?
Ben ilk defa.
Evet, bugün anlamlı gün sizin için. Tarihe düştük iki bin yirmi üç.
Başkanım, bizim sizinle fotoğrafımız var bakın.
Hangisi? Ne zamandı bu?
Yunus Emre Ortaokulu'na gelmiştiniz, fotoğraf çekilmiştik.
Şimdi neredesin?
Şuradayım ben.
Yo, sen şimdi neredesin?
Hala orada.
Hoş bulduk. Başkanım, böyle bir imkan bize sunduğunuz için teşekkür ederim.
Estağfurullah, imkan değil. Dükkan sizin ya. Buralar sizin yeriniz. Biz sizin adınıza sadece hizmet veriyoruz. Buralar sizin mekanlarınız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. İlk defa oruçtan kaç kişi var? Bayağı varmış ya.
Arkaya geçebilirsiniz.
Toplu fotoğraf koyalım.
Başkanımızı biraz öne alabilirsek. Arka tarafa arkadaşlar.
Evet.
Geçin geçin.
Arkadaşlar.
iki bin yirmi üç Ramazan ayına girdik ve elhamdülillah Ramazan'a kavuşturan Rabbime hamdolsun. Ee, bizim klasik olmuş artık bir gelenekselleşen Ramazan'ın e, ikinci günü, ikinci iftarımızı e, ömründe ilk defa oruç tutmaya başlayan e, gençlerimize, çocuklarımızla yapıyoruz. Bugün de onlarla birlikteyiz. Onlarla beraber, arkadaşlarıyla birlikteyiz. Ve bu gerçekten hem Ramazan'ın rahmeti, bereketi, sevinci, mutluluğu hem de böyle ilk defa oruç tutan e, çocuklarımızın heyecanı bize ayrı mutluluk veriyor. Ben kendilerinden çok teşekkür ediyorum. Bizim sofralarımızı şenlendirdiler. Ayrıca bereketlendirdiler ama çok da önemli şey, şereflendirdiler diyorum. Çünkü ilk defa oruç tutanlarla ömrü hayatında ilk defa oruç tutmaya başlayan gençlerimizle aynı sofrayı paylaşmak apayrı bir gurur. E, medeniyetimizin e, bu evlatlarını daha iyi noktalarda hep birlikte Ramazan'da da e, bizim inşallah bayramda da e, Rabbim bizleri aynı masada buluşturur. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi artırır diyorum. E, herkesin tekrar Ramazan bayramını tebrik ediyorum. E, şimdiden de bayramımız mübarek olsun diyorum.
Benim ismim Nisa Sayın.
Yani Nisa, bugün ilk kez mi oruç tuttun? Nasıl geçiyor peki?
Çok iyi. Tuttuğum için çok mutluyum. Ee, onlara çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve herkesin duaları kabul olsun.
Hiranur, soyadım Özkan.
Ee, peki ilk kez mi oruç tutuyorsun?
Evet.
Nasıl geçiyor bugün?
Çok güzel.
Acıktın mı?
Evet.
Hı hı.
Çok mutluyum. Onlara teşekkür ederim. Herkesin Ramazanı kutlu olsun.
Ben e, Orhan Bilge Evi öğrencisiyim. Adım Zeynep Soğanlar. Çok güzel geçti.
Acıktın mı?
Kesinlikle çok güzeldi. Teşekkür ederim başkanımdan. Evet, çok acıktım. <laughs>